Ben abi, kayıta geçerken söyle.
Kayıtta şu an.
Kayıtta mı şu anda? Tamam. Arkadaşlar merhaba. Yeni bir kombi. Baykan Yıldız diye bir kombi. Arkadaşımızın ee, aşağı yukarı yirmi, e, yirmi demeyelim de on yedi on sekiz senelik bir kombi. Bir yerden almış ikinci el. Bugün de gaz açımı var diye. Kendisi arkadaşım oluyor. Ee, kombi çalışmıyor. Kart arızası gösteriyor. Fanı devreye sokmuyor. Söktüm. Ondan sonra kartı bayağı bir uğraştım. Kartı gördüğünüz gibi kartı A'dan Z'ye söktüm. Bakın kartı burada kendim tamir ettim. Yani ufak bir takıntısı vardı potanslarda. Potanslar tutukluk yapıyor. Ha, çalıştırdık. Çalışıyor şu anda. Yarın da gaz açımı var diyor arkadaşım. Gece dedi ne yap ne et bunu hallet. Hallettik. Şimdi toparlayacağız ama toparlamak da bayağı bir şey. Baykan Yıldız. Milattan kalma <laughs> gibi bir şey yani. Aristo'nun tıpatıp aynısı. Bilmeyenlere de söyle şey değil. Söyleyeyim. Yeni bir şey daha başardık. Yani kartı burada tamir ettik. Arkadaşım sen bunu kimden aldın? İkinci el mi almıştık?
İkinci el aldık.
Eh. Teyze de biraz stresliydi. <laughs> Değiştirelim şey edelim diye. İnşallah bir de ses geliyor da sesi biraz daha idare edecek bu.
Olacak o kadar.
İleri, eh, ilerisi için kendisi Yedikule Göğüs Hastanesi'nde çalışıyor, görevli. Çok iyi bir arkadaş. Saat dokuz oldu herhalde.
Teşekkürler. Oldu.
Oldu oldu. E, yarına gaz açılacağız. İlk taşına randevu var. Mecburen. Biz de bugün mesai mesaiyi uzattık. İnşallah. Şimdi toparlayacağız, şey edeceğiz. Arkadaşım sana da hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Güle güle kullan. İnşallah bizi tercih ettiğiniz için de teşekkür ederiz.
İşin ehli ustalara güveniyoruz.
Heh. Bu ikinci bir kombimiz size. Aşağıya bir tane ben taktım. Ta taka Heh.
Bir tane daha alacağız sizden.
Takarken de zaten sana demiştim bunu. Aşağıya takarken bunu aldık dedim. Bak bu sıkıntı çıkar. Abi çalışıyor dedik. Bak geldik. Takıldı, etti, çalışmadı. Pompa tutukluk yaptı.
Yani.
Bir. İkincisi de kart. Kartı potansları gitmiş. Gidebildiği kadar gidecek. Eğer şey derse bu sefer başka birisi olsaydı sana bu kombiyi söktürür attırırdı yani.
Yani.
Allah razı olsun senden de bizden de.
Öyle.
Müşterimizin memnuniyeti bizim her şeyden önemli. Teyze sen